Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Adana Demirspor Fenerbahçe maçıyla beraberiz. Az önce biten maçı Fenerbahçe dört sıfır kazandı. Şimdi bu maçla ilgili duygularımız, düşüncelerimiz, yorumcuların yorumları beraber değerlendirelim. E tabi şimdi Galatasaray'ın puan kaybettiği Hatay deplasmanından sonra Fenerbahçe'nin farkı altıya indirme umutları vardı Adana Demirspor deplasmanına gelirken. E tabi herkes endişeliydi. Çünkü Fenerbahçe'nin oyununun o ağır aksak olması, durağanlığı, işte temposunun düşük olması, e, bunlar da tabi ister istemez taraftarda soru işaretleri bırakıyordu. E şimdi e, tabi maça Fenerbahçe yüksek tempoda başlamadı. E şimdi ben yorumcuları izledim, şöyle diyorlar. Efendim Fenerbahçe yüksek tempoda başlayıp yirmi dakikada skoru alıp maçı bitirmeliymiş. Onların maç planı buymuş. Ama Mourinho'nun maç planı ise ikinci yarıya yönelikti. E, gördük ki ilk yarı Fenerbahçe aslında her zamanki alışa gelmiş oyununu oynadı. Ağır, aksak, temposu düşük, yavaş pas yapan, hızlı hücuma çıkamayan ya da topu hızlı çevirmeyen bir Fenerbahçe izledik. Ama geride de pozisyon vermemeye çalıştı. Yani bir pozisyon verdiler. Oraya da geleceğiz. E Fenerbahçe maçın başında hemen Dzeko'nun aslında Kostic'in çevirdiği topu ceza yayının dışından out'a attı. Akabininde e, kornerden gelen e, topu e, arka direkte Oğuz Aydın beklemiyordu. E, derken e, en sonunda En-Nesyri'nin önüne gelen topu Mesiri'nin vuruşuyla top direkten döndü. Bunlar Fenerbahçe adına e, vaatkar pozisyonlarda. Akabininde ne oldu peki? E, maçın hiç hemen o hemen arkasında e, Maestro topu kaptı. Yusuf Barasi onun önüne İzzet İzzet Aluli'ye attı ve kaleci orada Eğribayat müthiş bir kurtarış yaparak takımına hayat verdi desek yeridir. Çünkü Fenerbahçe bir sıfır geriye düşse Fenerbahçe için durum bambaşka olabilirdi. Derken e, yine kenardan Oğuz'un getirdiği topa penaltı noktası üzerinden İrfan Can Kahveci bu sefer bomboş pozisyonda kaleci Deniz'e nişanlandı topu. Bu arada Deniz'i tebrik etmek lazım. on altı yaşında genç bir kalecinin Fenerbahçe gibi e, üst düzey bir takıma, yıldızlar topluluğu olan takıma karşı iyi mücadele ettiğini, hatta ligin ilk yarısındaki maçta da oynamıştı Deniz ve o maçta da benzer kurtarışları yapmıştı. Bu maçta da elinden geleni yaptı. Derken ilk yarı bu şekilde sona erdi. Fenerbahçe ikinci yarıda tabii oyuncu değişiklikleriyle başladı. Djiku kart gördü diye Djiku'yu, e bir de Kostic'i çıkarttı. Osayi Samuel'i aldı. Burada kanatları biraz daha hareketlendirmek için yaptı. Mert'i de bir parça geriye çekti derken orayı biraz kapatayım dedi. Çünkü kontra yemek istemiyordu Fenerbahçe. İlk yarı bir kontra yemişti aslında. Bunu ikinci yarıda görmek istemiyordu Mourinho. Ta ki Yusuf Barasi'nin gördüğü kırmızı kart dakika elli beşi gösteriyordu. O sırada Yusuf Barasi gördüğü kart sonucunda e, takımını on kişi bıraktı. Adana Demirspor'un zaten e, yani o oyuncuları genç olmasının, ondan sonra tecrübesiz olmasının, eldeki kısıtlı imkanlarla Fenerbahçe gibi ka- takıma karşı mücadele etmesinin yanı sıra bir de on kişi kalması bütün oyun planını bozdu Mustafa Dalcı'nın. Öyle olunca da bu sefer etap Fenerbahçe bir parça daha görünür oynamaya başladı. Onlar bir parça daha geriye yaslanmaya başladılar. E, oyuna Tadiç girdi. E, Tadiç'in e, ilk yaptığı ortayla En-Nesyri'nin de ayağına iyi oturdu top ve golü buldu. Golü bulduktan sonra Fenerbahçe hemen arkasından yani beş dakika içerisinde üç gol buldu. Yine Tadiç'in o verdiği pası En-Nesyri, ardından Dzeko'nun golü. Şimdi Adana Demirspor gibi hani bu anlamda hakikaten gücü belli oranda olan bir takım Fenerbahçe karşısında bir anda beş dakikada üç sıfır geriye düşünce takımın bütün gardı düştü. Şimdi akabininde Cenk'in golüyle dört sıfır, hatta beş sıfır altı sıfır da olabilirdi. Şimdi bizim yorumcular ne diyor? Fenerbahçe diyor bu Adana Demirspor'u yenemeyecekse kimi yenecekti? Ya bunlar Galatasaray Hatay maçını izlememişler. Hatay Spor da sanki dördüncü beşinci sıradaymış gibi konuşuyorlar. Aslında Hatay Spor da sondan bir önce Adana Demirspor'un bir üstünde yani. O da on sekizinci sırada. Yani biz ligdeki sıralamaya bakarak takımın gücünü belirlemeye çalışıyoruz. Halbuki rakibin çıkartacağı zorlukları, Hatayspor'un Galatasaray'a çıkardığı o zorlayıcı etkilerini Adana Demirspor'un da çıkaramayacağını varsayıyoruz biz puantajdaki yerine bakarak. Halbuki belki Adana Demirspor on bir on bir olsaydı belki puan alacaktı, belki galip gelecekti. Biz bunları bilemiyoruz. Hatta bizim yorumcular diyor ki e, Reha Kapsal A Spor'da diyor. Efendim Adana Demirspor on iki kişi olsa da Fenerbahçe yenerdi. Bunlar hep sonuçtan konuştuğu için öyle. Yani dört sıfıra bakarak konuşuyorlar. Ama ilk yarı neredeydi Fenerbahçe'nin yıldızları devredeydi? Yani bu adamlar ilk yarıda oynuyorlardı. Neden pozisyona giremediler? Neden gol atamadılar? Oraya kimse bakmıyor. Çünkü herkes dört sıfıra bakarak konuşuyor. Yani işin bunlar sonuç kısmına bakarak oyunu anlamak gibi bir dertleri yok. Efendim Fenerbahçe bu işte defans üçlüsüyle bir dahaki maça çıkar mı? Lyon maçına çıkar mıymış? Efendim Göztepe maçına çıkar mıymış? Şimdi bunların belli sabitleri var. Bunlar o sabitler üzerinden yürümek istiyorlar. Halbuki her maçın analizi her rakibe göre olur. Rakibin yapabileceklerine göre siz önlemler alırsınız. Mourinho da maç öncesi dedi ki Adana Demirspor'un yapabileceklerini biliyoruz.
Biz de onlara karşı belli önlemler aldık ki Kostiç'le Oğuz'un iki kanadı oynamasının esas nedeni hem Ali Yavuz'un hem İzzet ya da Maestro'nun ya da Yusuf Barasi'nin orada dönüşü değişerek oynuyorlar. Onlara karşı atletizminden kaynaklı oraları kapatmak istemesinden kaynaklı. Tabii ki Lyon maçında Fenerbahçe böyle çıkmaz ya da haftaya oynayacağı Göztepe maçına böyle çıkmaz ama bizde bir şey var. Belli bir standart olsun, her takıma karşı böyle oynayalım zihniyeti var. Halbuki her şeyi maç maç değerlendirmek lazım. Maç maç bunları analiz etmek, rakibin yapabileceklerini görmek lazım. Şimdi Fenerbahçe e, tabii ki Perşembe günkü maça e, bu moralle çıkacak Adana Demirspor galibiyetiyle. İşte puanını altı, altı puana düşürdü Galatasaray ile arasında. Yani bakalım Perşembe günü Lyon maçında Fenerbahçe'ye başarılar dileyelim. Efendim benden bu akşamlık bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi akşamlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.